Allah'ım sana geliyorum. Abim beyhude bir soru. Cevabını da biliyorum ama manyak mısın nesin ya sen? Ne saptın öyle aniden?
Sabah sabah yükseldim Nurhayat. Hazır Beyoğlu'nun yeni ofisime gidiyorum. Cihangir'e bir uğrayıp şu Rıza'yla bir tanışayım diyorum artık Nurhayat.
Abim yapma.
Bir makas alayım şundan ya.
Abim yakışmaz.
Kulağını çekeyim.
Abim ölü ye.
O zaman çekmeyeyim, direkt alayım kulağını.
Falçatasını sevdiğim abim. Ne olur yapma böyle abim.
Çünkü bunlardan ses seda yok. Bunlar düğünü geciktirmeye mi çalışıyor? Bu neyin sessizliği Nurhayat? Ha? Bu kuzuların sessizliği mi Nurhayat? Merhaba Clarice. Bak ölüm yedirin ya, hop serbest çağrışım.
Iy, rica ederim Hannibal'a bağlama, yüreğimi dağlama abicim. Rıza büyük kalp ameliyatı geçirdi. Kafasını anca topluyor çocuk. Vallahi arkadaşlarını falan hep yeni yeni tanımaya başlamış.
Arkadaşlarını en iyi seyahatte ve içki masasında tanırsın Nurhayat. Misal Berk, benim en yakın, en can arkadaşımdı. O kadar masrafa girdim, Güney Fransa seyahati organize ettim. Ne oldu?
E, gelmedi ki.
Evet, ben mal gibi yalnız başıma takıldım Fransa'da. Onu diyorum işte, insanlara güven olmuyor. Ben peşin peşin alayım bu Rıza'nın kulağını.
Aa abi aşk olsun. Ben nişanlımın bir yamuğunu görsem o arkadaşları tanımadan ben onu tanımayacak hale getirmez miyim? Acele etme çocuk hasta diyorum. Şimdi gidip tanışmanın sırası değil.
Okey, yarın tanışırım.
Abi!
On numara beş yıldız birinci sınıf dünya standartlarında sektöründe lider bir psikopat.
Nurhayat'ın abisi ha. Hadi ya.
Ya babacığım, normal insanın pul koleksiyonu olur. Efendim deniz kabuğu koleksiyonu olur. <laughs> Ya falçata koleksiyonu olur mu Allah aşkına ya?
Yahu adam mimar, maket kesiyor, şey diyor, normal. E, adam benden iş yapıyoruz, oğlan da işin başına geçti. Ne edeceksin?
Köprüden geçene kadar Bünyamin ne dese amin diyeceğiz.
Neyse canım. Benimle alakası olan bir konu değil nasıl olsa.
Ee, biz de bugün Nurhayatgil'le kahve içmeye buluşacağız.
Abla artık fazla içli dışlı olmayın ya. Gerek yok.
Ama ablacığım biz de çok eksiklik aldık değil mi? Sen de bir özür dilesen, bir kuple gönlünü alsan, konuşsanız falan.
Abla ne konuşacağız artık ya? Ne diyeceğim yani? Ay kız ne oldu? Seni ekip düğünden kaçınca. Ha, ay vallahi dedikoduları da kaçırdım ayol. O gözü kör olmayasıca Sacide ablalar falan arkamdan ne diyorlar?
Sacide ablalar o kenafir gözlü Rıza ziyan etti güzelim kızı diyorlar.
O Sacide abla var ya, o Sacide abla. Esas Allah onun gözünü şerrinden korusun herkesi. Ayrıyetten onun damadının ne mal olduğunu bütün cümle alem... Ya var ya bataklık gibi çektiniz beni şu dedikodu dünyanıza ha. Ablacığım artık beni bu işlere karıştırmayın. Yani Nurhayat benim için tarih oldu.
Ama tarih ezeli bir tekerrürdür. <laughs> Değil mi? <laughs>
Ya siz niye bu hikayeyi böyle bir hortlatmaya çalışıyorsunuz ki? Yani ben evlenmekten vazgeçmişim. Nurhayat işin peşini bırakmış. Aile kabullenmiş. Ha değil mi?
Orçun! Kahvaltıya gel, almayayım ayağımın altına.
Lanet olsun dostum, üzgünüm ama korkarım bu işte bir terslik var.
Ha, e, planı ters tutuyorsunuz. Onunla bir ilgisi olabilir mi?
E yapmam. Sen o lanet beyaz <laughs> bana işimi mi öğretiyorsun ha?
Yok, estağfurullah. Ama biz de yıllardır bu piyasada farkındayım.
Seni hiç sevmedim süt olan. Senin babanı da sevmezdim süt olan.
Babamı? Kayınbabamı mı?
Ya bir film milim çeviriydik kesin. Bu çocuğun kafa öyle biraz teoşuk.
Hınkırma.
Efendim?
Genizden ses çıkarma arkadaşım, en sevmediğim şeydir. Bana bak. Siz ne biçim iş yapıyorsunuz burada? Efendim?
Efendim?
İnşaat işi hınkırmaya benzemez arkadaşım. Kaç aydır bu inşaatı yapıyorsun, hiç mi aklına gelmedi bu evlerin salonu gereksiz büyük, mutfağı çok küçük, çocuk odası yok diye.
Ee, ev değil, efendim, katlı otopark.
Otopark mı yapıyoruz biz?
Ha, bu hafta kabası bitiyor, kurdeleyi kesiyoruz. Bir aya kalmaz hizmete sokacağız ve inşallah yüzdelerimizi paylaşmaya başlayacağız.
Hmm. Yok ya. Onun yerine amfiteyatro mu yapsak acaba? Ha?
Roma hamamı yapalım. Hep beraber yıkanırız.
Hınkırma!
Nasılsınız?
Ne oluyor lan? Ne ayak? Kiralık ev bakmaktan zaten iflahım kurumuş, gözüm petlemiş. Lan hanımefendi sanatçının ağzından maydanoz fışkırtıyorsun Selahattin ya.
Senin ağzın ne der Rıza?
Nur Hayat'cığım demek ki kısmet böyleymiş. Artık şu işin ucunu bırakmak lazım. Deniz'e falan taciz etme ya.
Eden etmiştir onu edeceği kadar zamanında. Ben sütten ak, meleklerden masum bir ev kızı olarak ne yapabilirim ki o zilliye?
E diziye sponsor olmalar filan bırak artık ya. Ya Deniz naif bir insan, ona da yazık. Olgunluk, iyilik, güzellik bak sen de kalsın. Artık herkes kendi hayatına baksın.
<laughs> Senin ağzın ne der Rıza? Gözlerin öyle demez ama Rıza. Sadece gözlerine bakıp ağzın dediklerini duymasam mı yoksa ağzını, burnunu, kaşını, gözünü toptan dağıtsam mı bilemedim Rıza. <laughs> Ne diyorsun ya, bırbır hat gidiyor. Ne yapacaksın? Yiyecek mi çocuğu? Ha, set çıkışı beraber yemek yemeye gideceğiz. Ya ne münasebet? Anası babası götüremiyor mu yemeğe? Ya kardeşim. Değişik bir fikir. Güzel bir fikir. Götür bacım, arkadaş olun, haklısın.
Yalnız sen şey yap. Uzak bir yere götürme onu. Tabii setin dibinde büfe var ya, oraya götür. Çünkü yumurcak fast food falan seviyor, anlatabiliyor muyum? Güzel düşünmüşsün. Hay ben senin kafana. Çok hayranım biliyor musun Deniz? Aferin.
Akşamüstü katlı otoparkımızın kaba inşaat kurdelesini kesiyoruz. Bir aya halkımızın hizmetinde.
Haydi bakalım hayırlısı.
Nur Hayat'ın abisi haber göndermiş. Akşam bize uğrayacakmış ya.
Öyle mi?
Ha.
Dede balı.
Sebep?
E otopark açılışı için geliyordur herhalde canım. Yoksa hmm, Rıza'yla bir alakası yoktur.
Al bakalım. Pardon, lafını balla kestim.
Şehmuz Kocabaş'tan sürpriz bir atak.
Oo, oley, oley, oley!
Ha. Babacığım, gitmiyor muyuz kurdele kesmeye? Saat kaç oldu ya?
Otoparkı mı diyorsun?
Ha?
Nasıl söylemediler mi sana oğlum?
Neyi?
Otoparkı yıkıyorlar ya.
E bu da komik değil canım.
Şaka değil ondandır.
Nasıl? Yıkıyorlar derken? Ha ha te temizlik. Açılıştan önce yıkıyorlar. Ha, okey. Niye garip bir sessizlik var?
Vallahi bize göre hava hoş. Bey babanızla inşaat üzerinden anlaştık. Devam ettiği sürece biz kazanacağız. Damat otopark açılsın istiyor ki yüzde alsın.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Bünyamin Bey, Rıza.
Tanışmamıştık, memnun oldum.
Ben de. Sağ ol.
Otopark falan konuşuyorduk biz de. Biraz planlar değişti işte. <laughs>
Hmm, duydum duydum.
Güzel apartman ama Allah var. Ee, manzara falan. Teras sadece buranın mı yoksa yan taraf başka bir konut mu? Nedir?
Yo, yanda bir daire daha var.
Ha, bir çıkıp bakabilir miyim? Mümkün mü?
Tabii tabii buyurun.
Ha, Fındıklı'nın e, tepesi oluyor demek ki.
Tabii tabii işte burası Kabataş. Ee, tam şu karşısı da şey...
Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Düğünü mü geciktiriyorsun? Geciktirme. Hayat kısa, ben daha da kısaltmayayım.
Düğün nereden çıktı? Allah!
Bak arkadaşım öncelikle geçmiş olsun. İyileştiğine göre böyle nezaket ziyaretleri yapacağım arada. Alemin raconu bellidir. Nurhayat'ı oyaladın, üzdün, ilgisiz bıraktın. Düğünü geciktirdin, saçını iltifat etmedin. Telefonlarını duymadın, başka hatuna gözün kaydı baktın vesaire liste böyle gider. Alırım kulağını.
Kulağımı mı?
Kulak benim kişisel tercihim ama vazgeçilmez değil. Senin başka bir önerin varsa o da olabilir, konuşulur. Diyeceğim o ki artık kendine çeki düzen ver. Hayat artık eskisi kadar kolay değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.